Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün iyonlaşma enerjisi konusunu işleyeceğiz. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Evet, iyonlaşma enerjisi gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için harcanan enerjiye biz iyonlaşma enerjisi diyoruz. Yani anlamı şu sevgili gençler. Elimizde bir atom var. Şöyle çizelim. Şunlar da katmanları olsun. Şu elektronları, şu elektronları koparmak için harcanan şu enerjiye biz ne diyoruz sevgili gençler? İyonlaşma enerjisi diyoruz. Denklem olarak gösterirsek gaz halinde bir atomumuz var. Bundan bir elektron koparmak istiyoruz. Bakın bir elektron koptu. Şu an bir elektronumuz koptu. İşte bu elektronu kopar, koparmak için harcanan şu enerjiye iyonlaşma enerjisi diyoruz. Eğer birinci elektron, yani ilk elektronu eğer koparmışsan, yani nötr bir atomdan bir elektron koparmışsan biz buna aynı zamanda birinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Biz yine bir elektron koparmak istiyoruz. X artı bir yüklüydü. Yine enerji verdik. Yine bir elektron kopardık. Bu sefer artı iki artı bir elektron oldu. Artı bir yüklüden, yani ikinci elektronu koparıyorsan buna ikinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Yine verelim. Yine enerji verelim. Yine bir elektron kopardık. Artı iki idi. Bir elektron koptuğu zaman artı üç oldu. Buna da üçüncü iyonlaşma enerjisi diyoruz. Yani kaç tane elektron varsa sevgili gençler o kadar iyonlaşma enerjisi yazılabilir. Mesela üstteki atom için gördüğünüz üzere bir, iki, üç tane elektronu var. Dolayısıyla bunun üç tane iyonlaşma enerjisi vardır. Mesela helyumun kaç tane iyonlaşma enerjisi olur? Helyumun iki tane elektronu olduğu için en fazla iki tane iyonlaşma enerjisi değeri yazabilirsin. Bu şekilde, bu demek iyonlaşma enerjisi sevgili gençler. Yani elektron sayısı kaç tane ise o kadar iyonlaşma enerjisi yazıyoruz sevgili gençler. Devam edelim. Şimdi burada biz enerji harcıyoruz sevgili gençler. Mesela gördüğünüz gibi nötr bir atomdan elektron kopardık. Artı birden elektron kopardık. Acaba hangisinde daha çok enerji harcıyoruz? Bir de bunu, e, bunu düşünmemiz gerekir. Şimdi bu X gazı burada nötr durumda. Çapı daha büyük. Hatırlarsanız önceki dersimizde işlemiştik. Bir atomdan eğer elektron giderse, bir atom eğer elektron verirse çapı daha küçülmüş olur. Bu da X artı ikinin çapı. X artı iki iyonunun çapı daha küçük olduğu için bundan elektron koparmak daha zordur.
Daha da zor olduğu için daha çok enerji harcarsın. Bundan dolayı son elektronu koparmak için harcanan enerji her zaman daha büyük olur sevgili gençler. Kimden daha büyük? Üçüncü iyonlaşma enerjisi. Bu da daha büyük olur. İkinci. Bu da daha büyüktür. Birinci iyonlaşma enerjisi. Yani her zaman ilk elektron daha kolay kopar. O yüzden daha az enerji harcamak gerekir sevgili gençler. Devam edelim. Evet sevgili gençler, şimdi denklemleri bilmek önemli. Şimdi biz diyoruz ki gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için. E maddemiz katı veya sıvı olursa orada eğer elektron kopması varsa bu enerjiler iyonlaşma enerjisi olmaz. Çünkü enerjinin bir kısmı o zaman hal değişiminde harcanmış olur. Dolayısıyla burada katı görürseniz veya sıvı görürseniz bunlar kesinlikle iyonlaşma enerjisi değildir sevgili gençler. Veya biz her seferinde bir elektron koparacağız. Bakın burada iki elektron kopmuş. Bu da yine aynı şekilde kesinlikle iyonlaşma enerjisi değildir. Bu önemli bu noktaydı. Evet, burada bir notumuz var. Diyor ki bir atomun elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisi yazılabilir. Evet, az önce konuşmuştuk. Mesela lityum üç tane elektrona sahip olduğu için sadece üç tane iyonlaşma enerjisi değeri yazılabilir. Yani atomda ne kadar elektron varsa o kadar iyonlaşma enerjisi değerini yazabiliyorsun. Gelelim şimdi evet taneciklerin iyonlaşma enerjilerini kıyaslamada. Bunu elementler tablosunda eğer gösterirsek sevgili gençler. Şimdi elementler tablosunda hatırlayalım. Bir tane kabaca elementler tablosu yapalım. Evet, hatırlayalım sevgili gençler. Demiştik ki biz elementler tablosunda aşağıya ve sola doğru çap artardı. Bunu öğrenmiştik. Şimdi az önce konuştuğumuz gibi e, çap eğer artarsa iyonlaşma enerjisi elektron koparmak demekti. Elektron daha kolay kopar. Ama çap eğer azalırsa elektron daha zor kopar. Bundan dolayı daha çok enerji harcaman gerekir. Dolayısıyla iyonlaşma enerjisi ve çapla e, iyonlaşma enerjisi ve çap arasında genellikle ters orantı vardır. Dolayısıyla iyonlaşma enerjisi bir yukarı iki sağa doğru genelde, ama şuraya genelde yazıyorum. Az sonra bunu anlatacağım. Niye genelde olduğunu. İyonlaşma enerjisi elbette artış gösterir. Peki niye buraya genelde yazdık? Şimdi sevgili gençler, normalde sağ tarafa doğru artsaydı en düşük enerji kimde olurdu? Eğer şöyle yazarsak en düşük enerji bir A, değil mi? Sonra iki A, sonra üç A, sonra dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A olmasını beklerdik. Ama böyle olmuyor. Yani normalde iyonlaşma enerjisinin böyle artmasını beklerdik. Çünkü hani sağa doğru artıyor ya.
Ama böyle olmuyor sevgili gençler. Bu iki A grubunun hatırlayalım son orbitali S iki yani S kare. beş A, beş A grubunun ise son orbitali P üç. Hatırlayalım S kare tam dolu, P üç ise yarı dolu. E, tanecikler eğer taneciklerin elektron dizilimi tam dolu veya yarı dolu ile bitiyorsa bunlarda hatırlarsanız küresel simetri vardı. Küresel simetri de atoma, taneciğe kararlılık veriyordu. E, şimdi taneciğimiz daha kararlı olursa ondan elektron koparmak birazcık daha zorlaşıyor. Bundan dolayı iki A'dan elektron koparmak üç A'dan fazla, daha zor. O yüzden daha fazla enerji harcaman gerekiyor. beş A'dan elektron koparmak altı A'ya göre daha zor. O yüzden daha çok enerji harcaman gerekiyor. Bundan dolayı bu elektron dizilimi değişiyor sevgili gençler. Yani bu iyonlaşma enerjisi dizilimi değişiyor ve yeni dizilim en düşük yine bir A, iki A ve üç A yer değiştiriyor. üç A, sonra iki A, sonra dört A, beş A, altı A yer değiştiriyor. altı A, beş A, yedi A ve sekiz A olmuş oluyor. Bunu şöyle kodlayabilirsiniz. Bakın üç A bir aşağı geçmiş gibi oldu. Bunu üç aşağı, üç aşağı, bakın beş A yukarı geçti. beş yukarı diye kodlayabilirsiniz. Yani özetlersek sevgili gençler, iyonlaşma enerjisi yukarı yönlü artıyor. Bir de sağa doğru artıyor ama sağa doğru artarken üç aşağı beş yukarıyı tabii ki de unutmamanız gerekiyor. Bu şekilde bunlar önemli. Evet, burada da notumuzu anlatmış. Bir de bunu grafikle konuşursak eğer, değil mi? Bir de grafik üzerinden konuşalım. Şimdi az önce söylediğimiz gibi bir kere iyonlaşma enerjisi yukarı ve sağa doğru arttığına göre genelde gördüğünüz üzere grafikten de bakarsanız sekiz A'nın iyonlaşma enerjisi en büyük olur. En düşük ise bir A olur. Gördüğünüz gibi en düşük bir A, ondan sonra kim olması lazım? üç A, sonra iki A olması lazım. Görüyorsunuz bakın en düşük bir A, sonra üç A, sonra iki A. Sonra dört A, altı A, beş A, yedi A olması lazım. Bakın dört A, altı A, beş A, yedi A. Yani grafik sonra sekiz A olması lazım. Grafik işte şu gruplardaki enerji değişimine göre çizilmiş gördüğünüz gibi. Bu tarz bir soru gelirse hemen şöyle yapacaksınız. Mesela size bu noktalar verildi. Siz hemen en baştan bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A yazmanız gerekir. Eğer enerji değişiminde büyük bir fark varsa, bakın burada büyük bir fark var.
Anlayın ki burada katman değişmiştir sevgili gençler. Mesela şunlar eğer bu gruptaki tanecikler eğer ikinci periyotta bulunuyorsa burası nerede bulunur? Tabii ki de üçüncü periyot elementleri olur. Bunlar eğer üç olsaydı burası bu sefer dört olacaktı. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Yani burası her zaman buradan bir sonraki katman olması gerekir. Buna da dikkat edelim. Evet, burada da gör, e, bak, e, baktığınız zaman görseli görüyorsunuz. Yukarı yönlü artıyor. Bir de sağa doğru artıyor ama sağa doğru genelde artıyor. üç aşağı beş yukarıyı tabii ki de unutmayalım. Evet, bir de eğer iyonlaşma enerji değerleri bize tablo olarak verilirse biz buradan elementlerin grup numarasını bulabiliyoruz. Peki nasıl bulacağız? Artış katlarına bakacağız sevgili gençler. Artış katlarında en az üç buçuk kat varsa orası o elementin en kararlı olduğu yer, yani grubunu veriyor bize. Örneğin X'in grubunu bulmaya çalışalım. Bakın sekiz yüz doksan dokuz, dokuz yüz gibi bunu alırsak eğer dokuz yüzden bin yedi yüz yaklaşık kaç katı? iki. bin yedi yüzden on dört bin olmuş sevgili gençler. Yani yaklaşık kaç katı? Mesela on katı olsa on yedi bin yapar. sekiz katı. Gördüğünüz gibi üç buçuk kattan fazla olan yer burası. Yani ikiden üçe geçişte. ikiden üçe geçişte üç buçuk kattan fazla bir değer var. İşte şu değer senin grup numaran oluyor. Demek ki X'in grup numarası neymiş? iki A. Bunu böyle yorumlayacaksınız. sekiz yüzden iki bin dört yüze kaç katı? Yaklaşık olarak üç katı. iki bin dört yüzden üç bin altı yüze yaklaşık bir buçuk katı. Ama üç binden yirmi beş bine yaklaşık kaç katı oluyor? sekiz katı. üç buçuk kattan fazla olan yer burası. Yani üçten dörde geçişte. O zaman şu değer senin grup numaran oluyor. Bu üç A grubunda. Z'ye bakarsak beş yüz yirmiden yedi bine, yani yaklaşık kaç katı oluyor? on, on iki katı. Evet, on dört katı oluyor yaklaşık. Demek ki burası yine üçten fazla olduğu için birden ikiye geçişte. O zaman Z'nin grup numarası bir A. T için yaparsak, T için bakın en fazla artış burada görüyorsunuz. Yaklaşık altı katı. O zaman T'nin grubu iki A. Q için bakarsak buradan burası kaç katı? iki katı diyelim. Buradan buraya yine iki misli. Buradan buraya bir buçuk misli. Gördüğünüz gibi hiç üç kat yok. Bunu da şöyle yorumlayacağız gençler. Q'nun grubu o zaman bir A olamaz. iki A da olamaz. üç A da olamaz. Çünkü burada katlar yani üç kattan fazla değil. Ama Q'nun grubu en az kaçtır sevgili gençler? dört A'dır. Bunu da böyle yorumlayacağız.
Bir de şu Z'ye bakalım. Bakın Z'nin dördüncü iyonlaşma enerji değeri yok. Neden yok? Demek ki Z'nin sadece üç elektronu var. Bunu şöyle yorumlarız. Demek ki Z'nin üç elektronu olduğuna göre Z'nin proton sayısı üçtür diye de yorumlayabiliriz. Tamam. Bu da önemli. Şimdi konumuz böyle. Bir de bunları soru üzerinde eğer bakarsak daha rahat anlarsınız. Evet. Yapalım. Birinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslayınız diyor. Tabii bunların yerlerini bulacağız. X'in yeri nerede olur? Üçüncü periyot gördüğünüz gibi. Üçüncü periyot iki A grubunda X'imiz var. Y yine üçüncü periyot üç A grubunda. Z ikinci periyot sekiz A grubunda. T ise ikinci periyot yedi A grubunda. Bunları kabaca eğer elementler tablosuna yerleştirirseniz o zaman daha rahat görürsünüz. Yani yerleştirelim. Evet. O zaman X'in yeri şurada bir yerde X var. Burada bir yerde Y var. Z sekiz A burada Z var. Şurada T var. Evet. Bir kere yukarı yönlü artıyor. T ve Z büyüktür. Ama sağa doğru da genelde artıyordu. Bunu unutmayalım. üç aşağı beş yukarı var. O zaman en büyük Z olur, sonra T olur. Gelelim X ve Y'ye. Şimdi burada dikkatli olman lazım. Burası iki A grubu, üç A. Neydi yöntem? üç aşağı beş yukarı. Yani üç aşağı. Bu ne demek? Yani üç ikiden az demek. üç aşağı olduğuna göre iki daha büyük olmuş olur. Demek ki X büyüktür, Y olacak. Dikkatli olun sevgili gençler. Z, T, X, Y olmuş oldu. Devam edelim. Bu sefer de ikinci iyonlaşma enerjilerini soruyor. Bunda çok kolay bir yöntemimiz var. İkinciyi soruyorsa bir tanesini siliyorsun. Mesela bu X sekiz ya. Bunu X yedi gibi düşünüyorsun. Y dokuzu Y sekiz gibi, Z on biri de Z on gibi düşünmen gerekiyor. Eğer üçüncüyü sorsaydı bu sefer X sekiz değil de X altı alacaktım. Yani iki elektron, iki tane proton silecektim. Tamam. Bunları kıyaslayalım. X yedi, Y sekiz, Z on. E bunlar nerede? X yedi iki beşten ikinci periyot beş A, iki altıdan ikinci periyot altı A ve iki sekizden ikinci periyot sekiz A olmuş olur. E bunların hepsi aynı periyotta. E o zaman kural neydi? üç aşağı beş yukarı kuralı vardı. Ama Z sekiz A olduğu için bir kere Z en büyük. Sonra X mi Y mi daha büyük? E bu beş A, bu altı A. üç aşağı beş yukarı olduğu için beş altıdan daha büyük olur. Z büyüktür, X büyüktür. Elbette Y olacak. Cevabımız Edirne olmuş oldu. Evet, grafiğimiz var. Ne konuşmuştuk biz grafik varsa? Direkt yazın sevgili gençler. Direkt buraya bir A ile başlayın. Burası bir A, burası iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A. Tekrar yine burası diğer periyot olan bir A.
Diyor ki X elementi ikinci periyottaymış. O zaman şunların hepsi nerede olur sevgili gençler? Hepsi demek ki aynı katmanda ikinci periyotta olur. O zaman diğeri nerede olur? Bu da tabii ki de bir sonraki periyot, üçüncü periyot olmuş olur. Yani demek ki biz ne bulduk? X'in bir A olduğunu bulduk. Y'nin iki A olduğunu bulduk. Z'nin beş A, Q'nun sekiz A. Bunlar nerede? İkinci periyotta. T ise bir A grubunda, bu ise üçüncü periyotta. Bunları bulduk. Şimdi sorumuza bakalım. <clears throat> Bakalım sorumuza. Diyor ki Y diyor toprak alkali metal. E, Y iki A grubu. iki A grubu toprak alkali metaldir. A şıkkı doğru. Z'nin temel hal elektron dizilimi P üç ile biter. E, Z beş A, beş A P üç ile biterdi. Q elementinden bir elektron koparmak için harcanması gereken enerji. Bu tanım, bu anlam neyin anlamı? İyonlaşma enerjisinin anlamı. Yani Q'nun iyonlaşma enerjisi en fazla olduğunu söylüyor. E, eğer bakarsanız grafiğe, e, Q'nun iyonlaşma enerjisi en fazla. Dolayısıyla doğru olacak. T'nin atom numarası on birdir. E, T'ye bakarsanız üçüncü periyotta ve bir A grubunda, yani şöyle varsayarsanız eğer iki, sekiz, bir toplarsan on bir yapar. Doğru. Ve X'in atom yarıçapı en büyüktür diyor. Bakalım öyle mi? Şimdi X bir A grubunda bunları eğer yerleştirirsek şöyle, şöyle yerleştirirsek bir A'da X var. Hemen yanında Y var. Şurada Z var. Şuraya Z diyelim beş A. Şurada da Q var. Diğer katmanda ise yine bir A grubunda T var. Şu şekilde dizdik. Diyor ki X'in atom yarıçapı en büyüktür diyor. E, yarıçap aşağı ve sola doğru artarsa en büyük kim olur? T olur. Cevabımız tabii ki de Edirne şıkkı olmuş oldu sevgili gençler. Devam edelim. Evet. Burada bu sefer bir tane tablo sorumuz var. Tablo ile ilgili konuşalım sevgili gençler. Biz tablo yardımıyla elementlerin gruplarını bulabiliriz. Bakın X için baktığımız zaman üç buçuk kattan fazla olan yer neresi? Şurası. üç binden yirmi beş bine. Yani neredeyse sekiz katı. Şu X sayısının grubunu oluyor. X'in grubu üç A. Y için artışın üç buçuk kat olduğu yer burası. beş yüzden yedi bin olmuş. Bu o zaman bir A grubu olmuş olur. Z için artışın üç buçuk kat olduğu yer bakın şurası. dört kattan daha da fazla hatta. O zaman Z'nin grubu şu ilk değer iki A. T ise yine şurası gördüğünüz gibi.
dört katı. O zaman T'nin de grubu iki A grubu olmuş oldu. Bakalım şimdi doğru yanlış. Evet, X üç A diyor. Y bir A, Z ve T iki A. A şıkkı doğru oldu. Değerlik elektron sayısı helyum hariç grubu eşitti. O zaman X'inkisi üçtür. Y'ninkisi bir, Z'ninkisi iki, T'ninkisi iki. Doğru mu o zaman? Doğru. Diyor ki ikinci iyonlaşma enerjisi en büyük Y'dir diyor. Evet, bakın bunlar ikinci iyonlaşma enerji değerleri. Bakın X'in iki bin dört yüz, Y'ninkisi yedi bin yüz. Gördüğünüz gibi en büyük olan Y oldu. Diyor ki Z'nin atom yarıçapı T'den büyüktür. Şimdi Z ile T'yi kıyaslayalım. Şimdi ikisi de iki A grubunda. İkisi de iki A grubunda. İyi de hangisi altta hangisi üstte onu bulacağız. Şu ilk değerlere bakabilirsiniz sevgili gençler. E, iyonlaşma enerjisi yukarı yönlü artıyordu. Yukarı yönlü arttığına göre T'nin değeri daha büyük olduğuna göre T daha büyüktü. T'nin daha üstte olması lazım. Z'nin daha altta olması lazım. E, bizden yarı çaplarını kıyaslayın istiyordu. Yarıçap aşağı ve solda arttığına göre Z büyüktür T olur tabii ki de. Bakalım doğru mu? Z büyüktür T bulduk biz. Evet, burada da Z büyüktür T diyor. Ve son olarak Y'nin atom numarası on bir olabilir diyor. Bakın Y burada sevgili gençler. Ama burada dikkatli olmanız lazım. Y bir A grubunda. bir A grubunda öğrencinin çoğu buna doğru olduğunu söyler. Yani bir A grubu ya, şununla uyuştuğu için. Ama Y'ye bakarsanız dördüncü değeri yok. Y'nin sadece bir, iki, üç tane değeri var. Demek ki Y'nin üç elektronu var. E, Y burada nötr olduğuna göre proton sayısı da kaç olmak zorunda? üç olmak zorunda. Yani on bir olma şansı yok sevgili gençler. Buradan cevabımız Edirne olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Diğer sorumuza bakalım. Evet, birkaç tane denklem verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. Evet. Diyor ki E bir X'in birinci iyonlaşma enerjisi. Şimdi X burada gaz, nötr halde. Nötr halden birinci elektron kopmuş. O zaman biz buna birinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Bu doğru. E iki Y'nin ikinci iyonlaşma enerjisidir. Bakalım Y burada gaz. Ama bakın burada Y'den iki elektron kopmuş. Burası yanlış. Bir elektron kopması lazımdı. Dolayısıyla bu yanlış. E üç Z'nin ikinci iyonlaşma enerjisi. Şimdi Z yine burada gaz. Bir elektron kopmuş. Artı bir yüklüden bir elektron kopuyorsa biz buna ikinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Doğru. E dört T'nin üçüncü iyonlaşma enerjisi. Ama T burada sıvı. Gaz olması gerekiyordu. Bu da yanlış. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olmuş oldu sevgili gençler. Devam edelim.
on dokuza bakalım. Diğer sorumuza bakalım. Diyor ki soruda X ve Y aynı periyotta olup X'in çapı daha büyük. Şimdi ikisi aynı periyottaysa eğer şöyle yan yana çizmeniz gerekir. Değil mi? Şöyle renkli kalem alalım. Yan yana çizdik. X'in çapı daha büyükse e, çap nasıl artıyordu? Aşağı ve sola doğru. O zaman X'in tabii ki de daha solda olması lazım Y'ye göre. Y ile Z ise aynı gruptaymış. Ama Y'nin iyonlaşma enerjisi daha büyük. E, yukarı yönlü artıyordu iyonlaşma enerjisi. O zaman Z'nin tabii şu altta olması lazım. Bizden atom numaralarını istiyor. E, atom numarası nasıl artıyor elementler tablosunda hatırlayın sevgili gençler. Şöyle artmıyor mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı diye artmıyor mu? Dolayısıyla o zaman en büyük kim olur? Z olur. Sonra Y, sonra da X olur. Cevabımız Edirne şıkkı olmuş oldu. Bu şekilde yapıyoruz. Evet gençler, iyonlaşma enerjisi burada bitti. Diğer dersimizde elektron ilgisini işleyeceğiz. Mutlaka bunlarla ilgili soru yapın. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.